Bunların hepsi yedi yüz yirmi yedi yüz otuz dört arası zaten.
Ha, tam tarihi bilinmiyor ama aynı dönemde.
Evet.
Evet. Sanki bu daha eski olabilir mi? Yıpranmış olduğu için dedim.
Hı hı. Burada metinden gene bin dokuz yüz on iki yılında tespit ediliyor. Ee, burada e, ilk üç satırı okuyayım ben size. Gösterdiği yiğitlikler ve kahramanlıklar için İlteriş Kağan ona Başkomutan Yeğen Tonyukuk adını vermiş. Orduyu toplama emrini vermiş. İşbara Yeğen Küliçor olmuş. Küliçor da demek ki bir ünvan. Yani Tonyukuk. Kapgan Kağan ülkesinde kocadı ve iyi gün gördü. Ulu koca Küliçor seksen yaşında öldü. Öldükten sonra dikilen onun adına bir anıt işte.
Burada da yine o yöne doğru giden balballar şunlar.
Evet. Arkada bir daha
Bu Tonyukuk anıtı olarak mı biliniyor bu?
Küliçor.
Kulitor anıtı.
Küliçor.
Kuliçor. Hı hı.
Bu da orijinal hali değil mi? Sonra da böyle dikilmiş.
Evet, bu orijinal podyumu iki ayrı taşı birleştirerek podyum yapmışlar.
Güzel.
Arka daha düzgün yazıyor.
Kuliçor anıtıymış arkadaşlar bu. Kuliçor anıtı.
Üç cephede yazı var, bir cephede
Evet abi, yoruldun mu? Ne?
Hocam sen şu poza bak, ondan sonra yoruldum anlarsın.
yok yok. Bu cephede yok. Üç cephesi yazılı.
Kuliçor anıtı abi bu.